Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün Hava Kuvvetleri Müzesi'ndeyiz. Ben video çekecektim de ama video çekeceğimi unuttum. O yüzden
Benimki video çeker.
şu an buradayız. Türkiye Hava Kuvvetleri'ndeyiz. Ve gördüğünüz gibi şu an yaklaşıyoruz. Şuraya 1911. Yani Türkiye Hava Kuvvetleri tam şurada gördüğünüz üzere o kartal Hava Kuvvetleri, Türkiye Hava Kuvvetleri işareti. Burada gördüğünüz gibi kardeşim var.
Ömer Asaf bana bak.
Kardeşim var gördüğünüz gibi. Ay, burada da annem babam var. İşte tamam. Burada da uçağın herhalde kanadı. Keşke bir yerini gösterseydik ya. Bir yerinde motor alanı vardı. Orada uçağa biniyordu ya. Neyse bir dakika. Şimdi şurada eski kullanılan uçak mı ne? Eski kullanılan uçağa benziyor şu. Çanakkale'de Nusrat'ta da öyle uçaklar vardı ya. Neyse. Nusrat'ta başka bir gün oynarım. Videosunu da YouTube'a atarım. Ay. Bugün hatta 23 Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı'nı kutluyoruz. Çünkü bugün 23 Nisan çocukların bayramı. Çünkü ben de çocuğum. Evet. Bu benim bayramım. Ah, aklıma şöyle bir şarkı geldi. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkı söyler, alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım. Bir an o geldi aklıma. Normalde benim şu an okulda olmam lazımdı. Çünkü okulda 23 Nisan provası yapıyorduk. 23 Nisan iptal edildi. Çünkü Ankara, aman Gaziantep'te kar mı yağmıyormuş ne? Bu hatta ben
Ömer Asaf altta var orada askeri kargo uçağı. Kocaman gördün mü?
kocaman bir uçak var şurada. Bence kesin göreve de devam etmiyordur. Ay. Şurada da gördüğünüz gibi bir şey var. Ne olduğunu tam olarak bilmiyorum.